Batılı müsteşrikler ve misyonerler İslam alemine öyle bir tefrika soktular ki İslam alimleri batıdan gelen bu tefrikanın nedeni ile birbirlerine reddiye yazmaktan, tenkit etmekten, tekzip etmekten, tekfir etmekten başlarını kaldıramıyorlar ki dünyanın ve dünya insanlık aleminin nereye gittiğini görebilsinler. Kardeşlerim, insanlık alemi bilişim çağını yaşarken bizim sohbet ehli güruhtan olan alimlerimiz dualar satmakla meşguller. Nasıl dualar? Her derde dava dualar, rızık ve bereket duaları, her niyet için okunan ve yazılan dualar satmakla meşguller, öğretmekle meşguller. Kardeşlerim, onların satmış oldukları duaların hiçbirinin Kur'an'da yeri yoktur. Hadis-i şeriflerde yeri yoktur. Kendi alın teri ile geçinen bir peygamberin ümmetine yatarak okuyabilecekleri duaları satıp zengin olma iddiasıyla müminlere hayal gösteriyorlar. Müminleri uyutmaya çalışıyorlar. Mehmet Akif Ersoy ne diyor? Girmeden tefrika bir ülkeye düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez.